Yani şampiyonluk yarışında belirleyici olacak şey Galatasaray'ın performansı olacak. Ne anlamda söylüyorum? Fenerbahçe kadro derinliği açısından bugün itibariyle daha transfer dönemi kapanmadı. O yüzden bilmiyoruz. Kadro derinliği açısından Galatasaray önünde olsa da ilk 11 kalitesi açısından Galatasaray hala Fenerbahçe'nin önünde bence. O yüzden de Galatasaray'ın 11'inin tavanı Fenerbahçe'nin 11'inin tavanından yukarıda. Eğer bu Galatasaray'ın tavanını aşağı çekecek bazı etkenler olabilir. 1. Şampiyonlar Ligi'nde alınacak mesafe, oynanacak maç sayısı bu tavanı aşağı çekebilir. 2. İster istemez bir doymuşluk yaşanıyor olabilir Galatasaray'da. Bu doymuşluk şu demek değil, biraz böyle anlaşılıyor. Bu hep de tartışılır. Şu demek değil. Ya istemiyorlar artık. Şampiyon olmayı önemsemiyor. Hayır, öyle bir şey değil. Bu rakibin, uzun zamandır şampiyon olmayan rakibin belki bir maçın 90 artı 1. dakikasında atacağı bir depar. Belki bir maçın 90 artı 3. dakikasında gireceği bir ikili mücadeleyi daha fazla yapması. Yoksa hiçbir takım, hiçbir futbolcu, hiçbir teknik adam 3. senenin sonunda ya tamam ya 4.'yü olmasak demez. 7. senenin sonunda 8.'yi olmasak, şampiyon olmasak ne olur demez. Bu tavanı Galatasaray'da bunlar aşağı çekebilir. Onun dışında Galatasaray'ın tavanı Fenerbahçe'nin tavanından kadro kalitesi olarak, oyun gücü olarak yukarıda olduğu için ve 3 puanlık bir farkta olduğu için Galatasaray'ın ben şampiyonluk yarışında Fenerbahçe'nin önünde görüyorum.